Hollanda'da iki sosyal medya fenomeni yasa dışı yatırım şirketi Grinta Invest ile işbirliği yaptıkları için toplam 800 bin euro ceza aldı.
Hollanda'da, yasa dışı yatırım şirketi Grinta Invest ile işbirliği yapan iki sosyal medya fenomenine toplamda 800 bin euro para cezası kesildi. Hollanda Finans Piyasaları Denetleme Kurumu, finfluencer olarak bilinen bu kişilerin yasa dışı varlık yönetimine ortaklık ettiğini duyurdu. AFM'nin açıklamasına göre, ceza alan fenomenler Koen Nieuwenhuijs ve Mories van de Venne, yatırım ve finans konularında yeterli eğitim veya deneyime sahip olmamalarına rağmen, on binlerce takipçileri aracılığıyla içerik üretiyorlardı. Yatırımcıların paralarını yönlendiren ikili, bu işbirliklerinden önemli kazançlar elde etti. Nieuwenhuijs, yatırımcılarla birebir temas kurarak onları yönlendirdi ve bazılarıyla evlerinde buluşarak görüşmeler yaptı. Nieuwenhuijs'e 256 bin euro, Van de Venne'ye ise 544 bin euro ceza kesildi. AFM, ceza miktarlarının belirlenmesinde, bu kişilerin yasa dışı faaliyetlerinden elde ettikleri gelirlerin etkili olduğunu vurguladı. Bu durum, sosyal medya fenomenlerinin finansal tavsiyeleri ve yatırımları üzerindeki etkisinin ne denli önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.